Merhaba arkadaşlar. Evet, arsa ofisi geldi. Arsa deposu karşınızda değerli arkadaşlar. Evet, biz arsa ofisiyiz, arsa deposuyuz. Çünkü dünyanın, Türkiye'nin en yüksek prim yapan, para kazandıran arsadır arkadaşlar. Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı, en derin selamlarımı gönderiyorum. Kucak dolusu arkadaşlar. Bulunduğumuz yer Aydın merkez arkadaşlar. Aydın merkeze bağlı Umurlu Mahallesi. Niye Umurlu? Burası şu anda Türkiye'nin en popüler, en hızlı koşan, en yüksek prim yapan bölgesi arkadaşlar. Bizler Didim gibi yerden geldik. Burada inşaat başlattık. Ofisimizi açtık. Süper bir gelişme var değerli arkadaşlar. Yüksek bir prim var arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde değerli izleyenlerim, değerli takipçilerim, 900 metre bir arsam var satılık. Bak 900 metre. Evet, 4 kat imarlı. 16 daire net çıkıyor arkadaşlar. Bak 16 daire. Fiyatı ne kadar arkadaşlar? Bir daire fiyatı. Evet bak 16 daire yapıyoruz. 16 daire net çıkıyor. Bir daire fiyatı arkadaşlar. Ne kadar fiyatı değerli izleyenlerim? 2 milyon 250 bin TL. Evet, kimse duymasın bak. O kadar ucuz. 16 dairelik bir arsa bir daire fiyatına 2 milyon 250 bin TL değerli arkadaşlar. Evet, bunu müstakil ev yaparsak arkadaşlar 6 tane ikiz villa çıkar. Bak 6 tane ikiz villa çıkar. Arkadaşlar burada ikiz villanın tanesi 8 milyon TL arkadaşlar. Arsamızın fiyatı neydi? 2 milyon 250 bin TL. Gerekirse bir tane müstakil ev yapın. Gerisine bahçe bırakın. Yarın çoluğunuzu çocuğunuzu buraya miras bırakın arkadaşlar. Bak şunu net söyleyeyim. Kat karşılığı verebilirsiniz. Bugün için oran %30. Seneye beklerseniz %40. Öbür sene %50. Sen niye yapmıyorsun? Biz inşaat firmasıyız. Arkadaşlar benim elimde yeterince arsam var. İhtiyaçtan fazlasını satıyoruz. Sizler de mutlu ediyoruz. Sizler de para kazandırıyoruz. Biz bu bölgenin yerlisiyiz, Aydınlıyız. Bizlerde insan ayrımı, ırk ayrımı asla yok. Bak asla yok. Ne dedik? Ekmek sorana soframıza davet ederiz değerli arkadaşlar. Burada hayat çok ucuz.
Bakın arkadaşlar, burada haftalık pazar var, AVM'ler var, restoranlar var, sağlık kurumları var. Aydın merkez 5 dakika, Kuşadası 40 dakika, 22 bin nüfusu olan bir yerdeyiz değerli izleyenlerim. Ne altında ne kurda kalmayın. Geçen sene arkadaşlar Euro 17 liraydı bu ayda. Şu anda 28 lira. Evet, bugün için 28 lira. Arkadaşlar yarı yarıya kur koymamış. Kurunuzu yıllık burası 4'e katlar bak. Kurunuzu 4'e katlar, 4'e. Türkiye'de en doğru yatırım arsadır arkadaşlar. Hani derler ya, yem istemez, saman istemez. Evet, bu arsalardan yatırım yapın. Bu güzel yerlerden bizler gibi Aydın'ın en güzel yerlerinde yaşayın. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Arsamızı hep beraber tanımaya çalışıyoruz. Evet değerli arkadaşlar. Abla bekle. Arsamız bulunduğumuz yer 900 metre. Arsamızın içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Evet. Denizli Aydın yoluna 100 metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Bakın araçların gürültüsünü de duyabiliyoruz. Aydın Denizli yoluna 100 metre mesafede değerli arkadaşlar. Böyle bir yatırım yok. Bizlere ulaşın. Yurt içi, yurt dışı WhatsApp'tan, telefondan 7/24 saat telefonumuz açık değerli arkadaşlar. Evet, burada videomu sonlandırırken sizleri Aydın'dan sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı kucak dolusu gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim.